Evet arklar, bugün araba oyununda drift modunu deniyorum. Drift modunu seçelim, evet oldu, şimdi deneyelim. Oh, çarpmadan da olmaz. Ne kadar güzel araba kullanıyorum maşallah. Şimdi bin türlü daire çizeceğim. Her yeri kırdım. Aa, üstüme lamba düştü, araba gitti, ne kadarlık arabaydı ya, gitti güzelim araba. Oh, tekrar çarptım. Az daha ambulansa çarpıyorduk. Neyse, video bitti, like atmayı ve abone olmayı unutmayın, görüşürüz.